Beş saniyede kova doluyor işte.
beş saniyede yirmi litre.
Altından geçen yeraltı ırmaklarını bulmak, yeraltı ırmakları haritası çizme Ar-Ge projemize baş, Sayın Valimiz Seyfettin Azizoğlu'nun destekleriyle başladık. İl Özel İdaresi Genel Sekreteri İbrahim Kayış ve teknik elemanların teknik destekleriyle de burada bu sondajı yaptık. Bizim buradaki amacımız su Uğurlar Köyü'nde varsa aynı suda İnkum'da sondajda tespit edilirse yeraltı ırmağının varlığını bulacağız ve haritası çizeceğiz. Ar-Ge çalışmamızın özü budur. Burada yaptığımız, çıkarttığımız suyun tahlilini az sonra beraber yapacağız. Sertlik, iletkenlik, pH. Eğer ileride İnkum'da da sahilinde de yapılırsa ve bu değerler bulunursa yeraltı ırmağının haritası dünyada ilk defa çizmiş olacağız. Bu şuna benziyor. Şu damarı doktor burada da buluyor, burada da bulabiliyor. Biz bu, bunun varlığını bulursak eğer bu hattı üzerinde on dört kilometre hat üzerinde hangi köy suya ihtiyacı varsa gelsin bu damarın üzerine şey sondajı yapsın, suyu alsın. Hedefimiz bu. Bunun peşine İnkum açıklarında tuzlu su içinde tatlı suyu bulabilirsek dünya su döngüsü ispatlamış olacağız. Bu bize ne kazandıracak? Su döngüsü, yukarıda bir su varsa otuz katı aşağıda var diyor. Bir anda dünyada içilebilir tatlı su kaynağının otuz kat daha fazla olduğunu belgeleyeceğiz. Belki de Bartın'da otuz tane Bartın Irmağı'nın olduğunu belgeleyebileceğiz. Eğer devamı, projenin devamı eğer başarılı devam ederse Kızılırmak gibi otuz tane ırmak var denebilir. Bir tanesi Ankara yakınında olsa Ankara'nın su sorunu çözülebilir diyoruz. Bakın hala bilir. Veya Sakarya Irmağı veya Meriç Irmağı gibi ırmaklar İstanbul yakınında bulunsa yeraltı kaynak şey olarak, suları olarak İstanbul'un su kaynağı da çözülür. Amaç onlara bir ışık tutabilmek. Yaptığımız bir Ar-Ge çalışmasıdır. Şu anki yaptığımız neticede yetmiş metrelik sondaj yaptık. yetmiş metrenin bastığımız suyu siz gördünüz. İlk anda bu muhakkak ki çamurlu olacak. Bir yetmiş iki saate yakın bir sağılma süresi vardır. yetmiş iki saat sonra su berraklaştığı zaman debi de artacaktır ve o zaman bir daha değer ölçeceğiz. Şu an için başarılıyız. Yalnız burada bir şey daha var. Devlet Su İşleri'nin burada herhangi bir su tabakası olmadığını söyleyen bir rapor da elimizde. Buna rağmen biz burada suyu bulduysak şu an için başarılıyız. Artık bu kadar emek veriyoruz, uğraşıyoruz. Başta Sayın Valimiz Seyfettin Azizoğlu'na teşekkür ederim. İl Genel Sekreterimize, teknik çalışanlarına, basına ayrıca teşekkür ediyorum.
P H şey, sertlik değerine bakıyoruz. Sertlik değeri şu an on sekiz nokta sekiz Fransız sert, sertliği. on sekiz nokta on sekiz. on sekiz nokta sekiz. Şimdi bunu bırakıyoruz. Başka bir şey alalım, tahlil yapalım. Şu an iletkenlik şeyine bak. Yaklaşık kaç?
sıfır nokta otuz beş.
sıfır nokta otuz beş. Öbürü kaçtı? Onu bir kere bir daha şey yapalım. Şuradan gelelim.
Ben tutayım abi.
Sertliği kaç ölçmüştük?
on sekiz.
Değil.
Tamam abi, çekildi.
Dersek yeraltı ırmakların haritası çizerek dünyada bir ilke imza atıyoruz. Ve bu ilke imzada en büyük şey Sayın Valimiz Seyfettin Azizoğlu'nun teknik destekleridir. Destekleridir. Ya bir buluşa imza atacağız bana göre.
Peki buradaki rapor dediniz.
Ha, buna muhalif olacaklar var. Vardır.
Faruk Bey, bu D S'nin verdiği rapor.
Ben göstereceğim. Bir dakika, bir dakika. Ar-Ge proje çalışmamızın desteklenmesi talep ediyorum dedim. Eksik olmasın. Destek verdi. Ama Ar-Ge'dir. Başarılı olmak da var, başarısız olmak da var. Gelişmiş ülkeler Ar-Ge'ye verdiği değerlerle şey yapılıyor. Şimdi bu bu. E şimdi ben bunu böyle yaptığımız müddetçe yeraltı su taşıyan iletken kanal ve yapıların bulunması mümkün görünmemektedir diyor. Yapılan jeolojik çalışmalar sonucunda jeofizik çalışmaya da ihtiyaç yoktur diyor. Yani burada yok. Ama burada bir şey var. Yetkili arkadaşlar Bartın Devlet Hastanesi'nin altının yüzey resmi yapıyor çalışma olarak. Ama ben yerin altından bahsediyorum. D S'yi on kilometre ötedeki yüzey şey yapıyor. Yani jeofizik çalışmanın şeyinde baştan sağma bir şey vermişler. Evet, burada da imzalar var. Tekrar itiraz ettik. Tamam, oyna şey değil. Tekrar itiraz ettik. Jeolojik çalışma neticesinde jeo, jeo, jeofizik çalışmaya ihtiyaç yok dendi. İyi de il özel idaresi imkanlarıyla yapılan şeyde jeofizik çalışma neticeleri de burada. Şu an bir dakika. Şöyle göstereceğim. Evet. Koordinatlar üzerinde biz şu an D E S bir noktasındayız. Uğurlar Köyü. D E S üç noktası da İnkum. Şu hatta yeraltı ırmaklarının varlığını ispat edebilirsek bu bir buluşa imza atıyoruz. Bunun peşinde de işte valinin orada bana göre su kanalı var diyoruz. Onun devamı da İnkum'da. Şu an biz şu, şu noktadayız. Bu noktada yapılan jeofizik çalışmalarda E, şu şunun altında su tabakası olabileceğini ima ettiler. Şimdi sonuç ve önerilerde de D S bir noktasında yirmi beş ile elli metre arasında akifer seviyesi rastlanabilir. elli metre sonra da alüvyon tabakalarda su ihtimali vardır. Sonuç olarak bu lokasyonda yüz metre sondaj yapılma durumunda su olma ihtimali mümkündür. Bak, su olma ihtimali mümkün. Bunu veren arkadaşımız jeofizik mühendisidir. Piyasaya yaptırmışlar. E şimdi piyasanın jeofizik çalışması su ihtimali var diyor. Devlet su işleri jeofizik çalışmaya gerek yok diyor. E ama neticede şeyi siz söyleyin. Burada iyi veya kötü bir su var mı?
Var.
Var. Ha, bu su çoğaldıkça artabilir mi arkadaşlar? Çamuru yenebilirsek. Ama şimdi hedefimiz bu değil. Hedefimiz buradaki suyu sağalma müddeti vardır yetmiş iki saat. Orada su debisi artarsa gelen ölçü bizim için bana göre yeterlidir. Aynı suyu İlkum'da bulabiliriz. Ha burada yirmi santim çapında yaptık. elli santim çapında olsaydı içeriye de saatte şeyde saniyede kırk litrelik arkadaşlar burada. Biz bunun peşindeyiz. Suda bitme var mı?
Burada şu anda bitme yok. İki saatten beri çalışıyor.
iki saatten bitme. Şimdi arkadaşlar basının, Bartın basının destekleri de var. Biz buluşu imza var. Neticede Ar-Ge çalışmasıdır. Başarısız da olabilir. Ama gelişmiş ülkelerin bizden farkı Ar-Ge'ye verdikleri değer ve önemdir. Neticede Sayın Valimizin destekleriyle bir projeye başladık.
Ar-Ge yapmadan da bu iş nereden bilinecek bilinmez.
Şu an için başarılıyız. Ha, devamında ne kadar başarılı oluruz devam edecek. Teşekkür ettim beyler. yirmi litre.
beş saniyede kova doluyor işte.
Ne?
beş saniyede yirmi litre. Kaç metrede burada su?
Aşağı. Aşağıda ses var mı? Şöyle yakın kaydı alın.
Dur bir dakika, dur bakalım bir dakika. Var abi, şırıl şırıl akıyor ya.
Alın sesi, videoyu buraya.